YouTube'dan. YouTube'dan da şuradan yayını görelim. Şu sesi şuradan bir kısayım. Yayının başladı mı? Yayınımın, evet, yayınım başladı. Merhaba. Sokaktaki adam Suat Oktay Şenocak. Bugün iki Mart iki bin yirmi dört Bursalı gazeteci arkadaşımız Bilal abinizi bekliyordunuz biliyorum. Bilal abiniz yan tarafta bekliyor. Ondan önce bir başka Bursalı gazeteci, Bursa'dan gündemi değerlendireceğimiz gazeteci Ali Sünlüklü. Ali arkadaşımızla hemen bir on dakika bir gündemi değerlendireceğiz. Daha sonradan da Bilal gelecek. Bilal'le birlikte aynı anda hem TikTok'tan, TikTok'taki arkadaşlar da görsün seni Ali şöyle. Şöyle. E, TikTok'tan ve YouTube'dan Sokaktaki Adam kanalından gündemi değerlendireceğiz. Ali hoş geldin yayınıma.
Hoş bulduk.
Şimdi seçim yapıldı. Çok acayip bir seçim oldu. C H P'liler bile böyle bir sonucu beklemiyorlardı. Sen de tahmin ediyorsundur. Nasıl değerlendireceğiz? Önce Bursa'ya bir bakalım. Bursa'daki Osman Gazi'yi bile aldı. Karacabey, Karacabey almadı değil mi? Karacabey almadı.
Karacabey almadı.
Aha.
Karacabey İyi Parti almış olması lazım.
Kemal Paşa'yı, Kemal Paşa'yı aldı. Uzun zamandır kırk yedi yıl aradan sonra Bursa C H P'nin eline geçti.
Kemal Paşa aldı.
Neler düşünüyorsun Bursalı bir gazeteci olarak?
En son Bursa seksen ihtilali öncesi C H P'nin elindeydi.
Öncesi evet Mustafa Eroğlu'ydu evet.
Evet, elindeydi. Uzun yıllar sonra aradaki bu Anadolu iktidarı zamandaki belediye başkanını saymazsak Erdoğan Bilenser'i ilk defa, evet ilk defa sol kesimden bir belediye başkanına idare teslim edildi.
Hı hı. O da D S P'dendi. Evet.
Şimdi yarışın Bursa'da kafa kafaya o gideceği söyleniyordu. Ama bu biraz C H P'nin başarısı mı yoksa ekonomik tablonun getirdiği bir sonuç mu? Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Ben bu işte ekonominin çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ak
Ama şöyle şöyle bir bu, bugün mü ya da dünkü röportajda da vatandaşın biriyle yine bu konuyu söyledi. Bu C H P'nin başarısı değil dedi, AK Parti'nin başarısızlığı. Ama unutmayalım ki Erdoğan iktidara geldiği yılda muhalefetin başarısızlığıyla Erdoğan belediye İstanbul'u almıştı bilirsin.
evet.
Dağılması sonucu.
Çok çok kuvvetli adaylar vardı İstanbul'u alırken Cumhurbaşkanı Erdoğan.
O, aha. O yüzden aradan sıyrıldı. Aslında benzer şeyler. Bir taraf hata yapacak ki diğer taraf başarılı görünsün. Tıpkı futboldaki gibi.
Evet, mesela Osman Gazi'deki sonuç sürpriz sayılabilir Erkan Aydın'ın. Erkan Aydın daha önce de Osman Gazi'den belediye başkan adayı olmuştu.
Evet.
Aslında bu C H P için çok büyük bir fırsat. Bir çeşit rüştünü ispat etme fırsatı bu.
Evet. Evet.
Burada önemli olan bundan sonra ne yapabilecek? Yani daha büyük bir kitle partisi haline dönüşüp oylarını yüzde otuzun üzerinde tutabilecek.
Önemli olan nokta bu. Yoksa yüzde otuz bandının altına mı çekilecek? Hani şimdi bu seçim sonucunu bir zafer olarak değerlendirebiliriz C H P açısından. Ama tarihe baktığınız zaman zafer kazanmak nasıl önemliyse kazandığınız zaferi kullanabilmek de aynı derecede önemlidir. C H P bunu kullanabilecek mi, kullanamayacak mı? İlerleyen süreçte bunu göreceğiz. Mustafa Bozbey tecrübeli bir belediye başkanı. Ama Bursa'nın da çok ciddi sorunları var. Bildiğiniz gibi bir deprem kuşağının üstünde.
Sadece Bursa değil, Marmara komple.
Yani özellikle Bursa'da her geçen gün yeni faylar bulunuyor.
Evet.
Şehrin merkezinden geçen faylar. Bunun hakkında nasıl bir yol izlenecek? Çünkü yani şimdi Bursa Büyükşehir Belediyesi C H P'nin ama merkezi hükümet C H P'nin değil.
Evet.
Nasıl bir koordinasyon olacak?
To- to- Tokmak Erdoğan'ın elinde hala, değil mi?
Yani burada bazı dönüşüm projelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla ilgili sorunlar yaşayacaklar mı, yaşamayacaklar mı? Bu başka bir belirsizlik.
Şimdi yayınımızın başlığını buradan görüyorsun.
Evet.
Ee, Ali. Daha önce de Bilal'le de konuştuk. Ben bir iki defa daha söyledim. Aslında bu başlığı benim oğlum Tarık oğlum söyledi. Dedi ki herkes dedi İstanbul'u alan Türkiye'yi alır diyor. Ama İstanbul'u aldık, demek ki Türkiye'yi alamıyormuş. Biz de o yüzden e, yayınımın başlığını esas sadece İstanbul'u değil, esas Bursa'yı alan Türkiye'yi alır. Bursa'yı aldıktan sonra genel seçimlerde aslında sadece Bursa'da değil, Bursa değil, Manisa, Balıkesir var, değil mi?
Evet.
Bunlarla bu bölgeleri almak sadece İstanbul değil. Anlaşıldı ki İstanbul'u almak yetmiyormuş Türkiye'yi almak için. Bunu nereden anlıyoruz? Son İstanbul seçimlerini aldı C H P.
Evet.
Ankara'yı aldı. Demek ki sadece İstanbul'u almak yetmiyormuş.
Ama Bursa'da ilginç olan şu, Bursa AK Parti'nin yıkılmayan kalelerinden birisiydi bugüne kadar.
İdi. Evet.
Özellikle mesela İnegöl'de çıkan sonuç da beni şaşırttı. İnegöl'de mesela Yeniden Refah Partisi adayına iyi oy çıktığı gibi Saadet Partisi de umulmadık bir oy aldı İnegöl'de.
Hı.
Yani bu hep AK Parti'ye bir kayıp hanesine yazıldı bunlar yani.
Evet.
Mesela Mustafa Kemal Paşa'yı kaybetti. Dağ yöresinde bir ilçe kazandı C H P.
Hı. Evet.
Yani Bozbey'in kazanması bekleniyordu ama Osman Gazi'yi ben beklemiyordum şahsen. Osman Gazi benim için sürpriz oldu yani.
Kimse beklemiyordu. Hepimiz için sürpriz oldu.
Yani Erkan Erkan Aydın'ın Osman Gazi Belediye Başkan adaylığı hayali gerçek oldu.
Ama Mustafa Bozbey için de öyle. Biliyorsun bir önceki seçimi çok az farkla kaybetmişti. Hatta bir, bir takım şeyler döndü diyorlardı. İl başkanlığında C H P'nin o dönemki il başarısız il başkanının yüzünden kaybettiği söyleniyordu. İstanbul'u nasıl değerlendireceğiz? Ya, ve Ankara'yı tabii keza.
Şimdi İstanbul'da bence beklenen oldu. Ama Ankara'da Mansur Yavaş çok ciddi bir çıkış var.
Evet.
Rakibinin oylarını neredeyse iki ile çarptı. Yani Mansur Yavaş'taki yükseliş kamuoyunun çok gündemine gelmemesine rağmen Ankara'da ciddi karşılık buluyor. Onun biraz oy aldığı Yelpaze de biraz değişik bir yelpaze.
Evet,
Yani çünkü kendisinin milliyetçi kökeni var. Sağ oylara uzak birisi değil.
evet.
Yani pek çok kesime hitap edebilen birisi. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun öyle olduğunu düşünmüyorum. Ekrem İmamoğlu yıldızı parlayan bir siyasetçi. Hatta, hatta Erdoğan sonrası için Cumhurbaşkanlığına neredeyse kesin gözüyle bakılan siyasetçilerden birisi. Ama ben Mansur Yavaş'ın da çok ciddi bir aday olduğunu düşünüyorum. Gelecek Cumhurbaşkanlığı konusunda Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ı karşı karşıya getirebilir.
Şöyle de olabilir çünkü bu süreç içerisinde önümüzdeki özellikle seçime doğru Erdoğan'ın bir parlamenter sisteme dönüş durumu olabileceği yönünde bir takım şey e, girişimleri olacağı söyleniyor. Bilmiyorum katılıyor musun? O zaman olursa şöyle bir e, tablo da ortaya çıkabilir. İmamoğlu Başbakan, <laughs> Cumhurbaşkanı Mansur Yavaş şeklinde yine şimdiki Cumhurbaşkanlığı sistemi değil de işte biraz daha parlamentonun güçlendirildiği bir sistem içerisinde belki böyle bir tablo da ortaya çıkabilir. Ne dersin?
O da olabilir. Hatta Mansur Yavaş belki başka bir parti tarafından da bence aday gösterilebilir.
Ha, şöyle olur. Eğer parlamenter sisteme geçilmezse belki İmamoğlu'yla Mansur Yavaş karşı karşıya gelebilir. İkisi çekişebilir.
Yani Yeniden Refah Partisi'ndeki yükseliş.
Aha,
Çünkü bir önceki seçimde oyunu iki ile çarptı. Şu anda altı nokta dokuz aldı galiba.
evet.
Bir önceki seçimde iki nokta sekizdi.
Evet. Hı hı.
Devamlı üstüne koyarak gidiyor. Eğer yirmi bandına yaklaşırsa bu senaryo gerçek olabilir.
İşte göreceğiz bakalım. Gör.
Ama tabii süreç de çok önemli.
Tabii tabii.
Mesela bu seçim sonuçlarına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği tepki de çok önemli.